Teknik Medya YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir Ocak iki bin yirmi üç Pazar günü. Yeni bir yıl, yeni umutlar, yeni hayaller. Ben hepinize şimdiden bol bereketli, bol kazançlı güzel bir yıl diliyorum. Umarım bu yıl mali hedeflerinizi gerçekleştirirsiniz, finansal özgürlüğünüze kavuşursunuz veyahut finansal özgür olma konusunda bir adım atarsınız. Yarın pazartesi günü kendiniz için bir iyilik yapın. Bir yatırımcı hesabı oluşturun, bir gümüş hesabı oluşturun ve ufak ufak, hani derler ya, koşamıyorsan yürü, yürüyemiyorsan emekle. Ufak ufak bir gram, bir adet lot, bir adet fon alarak bu işe başlayın. Ee, Gelecekte pişman olmayacaksınız diyerek videomuza isterseniz başlayalım. Bugün e, bu videoda size kullanışlı beş adet, altı adet web sitesi göstereceğim. Normalde Instagram'da bu gönderileri paylaştığım zaman e, normal gönderilere kıyasla yüzde otuz, yüzde kırk daha fazla etkileşim alıyor, daha fazla e, yorum alıyor. İnsanlar daha çok hoşuna gidiyor. O yüzden ben e, bu web sitelerini size göstermek istiyorum. Nasıl kullanabileceğinizi ve e, hangi amaçlara yaradığını size anlatmak istiyorum arkadaşlar. İlk web sitemizin ismi gold price nokta org. E, şuradan girelim, göstereyim ben size. Bu arada ikinci sitemizi de ayarlayalım. Arkadaşlar gold price nokta org'da biz altın fiyatlarının geçmişini, bugünü, e, belli zaman dönemleri arasındaki getirilerini e, görebiliyoruz. Direkt buradan e, ilk girer girmez sol taraftaki grafik zaten altının kendi grafiği arkadaşlar. Şu an e, üstte de bir ons altının bedeli yazıyor. Altta da bir ons altının bir günlük grafiğini gösteriyor. Buradan e, örneğin bir yıllık deyip gram deyip Türk lirası fiyatı grafiğini görebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayabiliriz. Şu an Türk lirası grafiğimiz geldi arkadaşlar. Keza yukarıdaki e, menüden de bunu ayarlayabiliriz. bir gram altının şu an e, bin lira doksan beş, özür dilerim aynen bin doksan beş lira olduğunu görüyoruz. Keza sağ tarafta da gümüş fiyatlarını görebileceğimiz bir e, grafiği ve menüsü var. Buradan da tekrardan Türk lirası ve kilogram diyerek e, hani bir gram gümüşün şu an on dört lira kırk kuruş gibi bir civara, civarda satıldığını, e, piyasa değerinin bu olduğunu görebiliriz. Sağ tarafta arkadaşlar günlük, otuz günlük, altı aylık, bir yıllık, beş yıllık, on dokuz yıllık altın getirilerini görebiliriz. on dokuz yılda altın dolar karşısında yüzde dört yüz yirmi bir artmış. Hatta yüzde dört yüz yirmi iki artmış. Buradan yine e, Türk lirasına geldiğimiz zaman e, elli yedi kat arttığını arkadaşlar görebiliyoruz. on dokuz yılda altın Türk lirası cinsinden elli yedi kat artmış. Keza altında gümüş için bu e, altındaki menüde gümüş için bu verileri kullanabiliriz. Kurcalayabiliriz siteyi. Burada arkadaşlar TradingView bağlantısı var. Buradan altın fiyatları, gümüş, platin, paladyum, e, petrol, euro, e, dolar kuru, yani bir euronun kaç dolar olduğu gibi. Buradan bunlara bakabiliriz. Keza Bitcoin de gösteriyor bu web sitesinde. Buradan da bakabilirsiniz, kurcalayabilirsiniz, analizlerinizi yapabilirsiniz. En aşağı indiğimizde yine güzel bir e, performans göstergesi var arkadaşlar. iki bin altının e, iki bin sekiz yılında dolar bazında getirisi yüzde beş nokta altı, iki bin dokuz yılında yirmi üç nokta dört, iki bin on yılında yirmi dokuz buçuk gibi getirilerin olduğunu gösteriyor. Ee, Avusturya cinsi, Kanada doları, Euro, Japon yeni, e, rupi, pound gibi getirilerine de bakabiliriz. iki bin on altı yılında özellikle e, pound cinsinden yüzde otuz kazandırmış, dolar cinsinden yüzde dokuz kazandırmasına rağmen. Bu şekilde bu performansları e, buradan kontrol edebilirsiniz. Keza gümüş için de aynı veriler var. Buradan e, yurt dışında altın alacak ve gümüş alacak insanlar için burada e, detaylar var. Buradan kontrol edebilirsiniz. Uygulaması var, telefon uygulaması. Aynı bu sitenin arkadaşlar bir de e, Silver Price isimli, silver price nokta org isimli bir sitesi var. Burada sadece sol taraftaki grafik gümüşün, sağ taraftaki altının, üst taraftaki gümüşün. Yine burada TradingView'de gümüşün e, grafiğini veriyor. Aynı verileri arkadaşlar Silver Price'tan da ulaşabilirsiniz. İkinci web sitemiz arkadaşlar Investing. Investing hepimiz biliyoruzdur. Meşhur. E, meşhur Investing sitesinde hemen ne yapalım? Sasa mesela. Sasa yazalım. Burada e, herkes girip bu forumu okumuştur diye düşünüyorum bu videoyu izleyen. E, forumdaki şu komik e, yorumlara bakalım diyecektim. Ama neyse, videonun dışına taşmayalım. E, ben size trading, özür dilerim, Investing'de e, nelere bakabiliriz onları göstereceğim. Örneğin arkadaşlar dolar endeksine bakabiliriz. Amerikan dolar endeksi arkadaşlar dünyadaki tüm e, ürünlerin fiyatının aslında e, belirlenmesini sağlar bir nevi. Şöyle diyeyim, doların karşısında yedi adet para birimi var ve bu yedi adet para biriminden oluşan bir sepete karşı doların değerini gösteriyor arkadaşlar. Ama bu sepetin yüzde ellisi euro. Yani euro ve doların kendi arasındaki değerini gösteriyor arkadaşlar. Dolar e, endeksi yükseldiği zaman altın, kripto paralar, borsaların değeri düşer arkadaşlar. Çünkü paranın dolara gittiğini gösterir bu. Ama e, dolar endeksi azalmaya başladığı zaman altının e, ve dolar dışındaki her e, varlığın değerinin yükseldiğini biz görmüş oluruz bir nevi. Buradan canlı grafiğe bakabiliriz. Anlık olarak. Arkadaşlar burada e, dediğim gibi dolar endeksinin yüklenirse daha güzel olacak. Aynen. Burada trading bağlantılı bir dolar endeksi görünümümüz var. Gördüğünüz gibi dolar endeksi şu an e, bir günlüğe ayarlayalım grafiğimizi. yüz on dörtlerden Arkadaşlar yüz on dört buçuklardan hatta şu an yüz üçlere düşmüş. Yani bu süreçte siz borsaların, e, altının, gümüşün nasıl dolar düşerken arttığına veya Euro'nun, hatırlarsınız Euro e, bir dolar eşit olmuştu. Hatta bir ara bir altına bile düşmüştü. Şimdi mesela Euro dolardan daha değerli. Bu grafikle onun korelasyonuna inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Diyerek e, üçüncü sitemiz Oyak Yatırım'a girmek istiyorum. Oyak Yatırım'la arkadaşlar benim en çok sevdiğim şey e, bize verdiği günlük bülten. Burada e, tabi bunu siz kendi başınıza da takip edebilirsiniz ama Oyak Yatırım bunun hepsini topluyor. Size burada günün yorumunu veriyor arkadaşlar. E, otuz Aralık tarihi için tabi vermiş. Her hafta içi iş günlerinde bunu yayınlıyor. Oyak Yatırım'ın bu günlük bülteninde arkadaşlar bulabileceğiniz şeyler şirket haberleri, sektör haberleri, işte makro haberler. Ama ondan da ziyade burada arkadaşlar yılın sonu olduğu için çok boş duruyor ama e, temettü tablosunu bize gösteriyor. Burada normal hangi şirketin taksit taksit mi, e, ne kadar temettü vereceğini, ne zaman vereceğini e, bunu gösteriyor ve buradaki temettü tablosu çok yararlı. Keza genel kurul tarihleri de çok yararlı. Şöyle bunu daha önce duymuşsunuzdur, biz anlatmıştık. E, şirket ismi vermeyeyim ama bir genel kuruldayken e, patron şirketle ilgili soruyu güzel yayınladığı, güzel cevapladığı zaman bir anda hisseler yüzde altı artarken bir anda bir olumsuz soru gelince yüzde dört düşüyordu. E, o yüzden genel kurul tarihlerini takip etmek önemli eğer trade ediyorsanız. Onun dışında pek de önemli değil. Planlanan sermaye arttırımları arkadaşlar. Örneğin e, Kozal'ın gördüğünüz gibi yüzde iki bin e, bedelsiz sermaye artışı planlandığı görünüyor. Normalde burada tarihi belli olunca tarihini de veriyor. Buradan Oyak Yatırım'dan e, günlük bültene girerek bunu takip edebilirsiniz. E, Ata Yatırım, önce video kaç dakika olmuş bakayım. E, Ata Yatırım'ı da göstereyim. Kalan iki e, web sitesini de size daha sonra göstereyim. Zamanınızı almayayım arkadaşlar fazla. E, arkadaşlar Ata Yatırım'da benim en sevdiğim nokta, şuradan da alalım. Ata Yatırım. Ata Yatırım'da arkadaşlar yine Sasa yaratalım. Meşhur e, hissemiz. Ata Yatırım'da arkadaşlar bir robot analizi var. E, zaten buraya enstrüman adını yazar yazmaz size genel genel profilini şirketin, e, şirket hakkındaki bilgileri, şirketin grafiğini, şirket hakkında gelen haberleri, kap haberlerini e, ve bilançosunu, bilanço detayını, bunları zaten girip kurcalayabilirsiniz kendiniz. Sağ tarafta şirketin e, teknik analiz göstergelerine bakıyor. Günlükte mesela e, on iki tane gösterge sat veriyor. Bir tanesi sadece al vermiş burada. Yine buradan aşağı inerek e, kurcalayabilirsiniz arkadaşlar. Ama benim sevdiğim nokta bu robot analizi. Şu an ben kullandım. Hata veriyor ama robota bastığınız zaman zaten en son çıkardığı raporu veriyor arkadaşlar. Şu an muhtemelen piyasa çalışmadığı için sanırım e, güncel bir bilgi vermiyor. E, yirmi dokuz Aralık'taki robot analizi için alttaki e, menüye tıklıyorum. Alttaki butona tıklıyorum arkadaşlar.
Burada bize işte örneğin çeyreklik FAVÖK marjının bir önceki çeyreğe göre düştüğünü, şirket öz sermayesinin bir yıllık dönemde yüzde iki yüz yirmi dört nokta dört büyüdüğünü gibi varlık gibi verileri Ata Yatırım'ın sağladığı bu hizmetle e, siz de kullanabilirsiniz. Benim Ata Yatırım hesabım yok ama e, gerçekten kullanışlı bir hizmet sunuyorlar. Yani aradığınız şeyi tek bir yerde bulmanız e, çok faydalı diye düşünüyorum. O yüzden Ata Yatırım'ın botunu kullanabilirsiniz. Oyak Yatırım'ın dediğim gibi günlük bülteni takip edebilirsiniz. E, arkadaşlar video çok uzamasın. Şu an dokuz dakikayı doldurmuşuz. Gelecek videoda arkadaşlar size Trading Economics ve Google Finance'ı göstereyim. Ee, şöyle sizlere de şimdiden göstereyim biraz. Keza orada da iki tane daha, üç tane daha güzel web sitesini size sunayım. Ee, bunu bir seri haline devam ettirelim. Eğer videoyu buraya kadar izlemişseniz e, yorum yaparsanız sevinirim. E, beğenmeyi de unutmayın diyelim artık, ne diyeyim bilmiyorum. E, tekrardan dediğim gibi hepinize yeni yıllar, e, mutlu yıllar diliyorum. Allah'a emanet olun. E, bol kazançlı güzel bir gününüz, güzel bir yılınız, güzel bir haftanız olsun. İyi günler.